Hoş geldiniz, ben Muhlis Akkoca. Sıcağı sıcağına gelen yeni bilgilerle acil olarak sizlere bu videoyu çekiyorum. Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi nihayet YouTube Shorts videolarınızdan artık para kazanabileceğiz. Aylar önce bunun gerçekleşeceğinden sizlere videolarımda bahsetmiştim. YouTube'da resmi olarak artık bunu doğruladı. 2023 yılından itibaren YouTube Shorts videolarının görüntülenmelerinden tıpkı standart yatay videolarda olduğu gibi kazanç sağlayabileceğiz. Aynı zamanda ek bir kazanç özelliği daha olacak. Tüm detaylardan sizlere bahsedeceğim. Detaylara geçmeden önce arkadaşlar, YouTube'daki önemli yenilikleri anında video çekerek sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Bu tarz içeriklerin devam edebilmesi adına hala abone değilseniz kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi bekliyorum. Abone olduysak gelelim konunun detaylarına. Şimdi YouTube Shorts videolarına 2 adet yeni para kazanma özelliği geldi arkadaşlar. Bunun birincisi benim de uzun süredir beklediğim, artık Shorts videolarının aralarında reklamlar gösterilmeye başlanacak. Artık Shorts özet akışında gezerken video arası geçişlerde reklamlar göreceğiz. YouTube bu özelliği sunmasının iki nedeni olduğunu söylüyor. İlk olarak Shorts içerik üreticilerinin de yüksek kazançlar sağlamasını ve daha fazla içerik üretmelerini teşvik etmek. İkinci olarak da müzik lisanslama maliyetlerini buradan gelen gelirle karşılamak. Biliyorsunuz Shorts'ta telifli olan müzikleri kullanabiliyorsunuz. Shorts videolarından elde edilen reklam gelirinin %45'i biz içerik üreticileriyle paylaşılacak. Kalan %55'lik kısmı ise YouTube'a ait olacak. Şimdi gelelim YouTube Shorts'a gelen ikinci yeni para kazanma özelliğine. Sizlere yine daha önceki videolarımda yaptığım Super Thanks isminde yatay videolara gelecek olan para kazanma özelliğinden bahsetmiştim. O konuyla alakalı detaylı bilgi almak isterseniz de bu videodan sonra yanında gösterdiğim videoyu da izleyebilirsiniz. YouTube resmi açıklamasında dedi ki önümüzdeki yıl Super Thanks'i artık YouTube Shorts'ta da kullanıma sunacağız. Bu özellik sayesinde izleyiciler sizlere bir nevi bağış yaparak videoyu sevdiklerini ve yorumlarının en üstte renkli bir şekilde gözükmeleri sağlanacak. Kısaca süper teşekkürü tıklayanlar size para gönderebilecek. Kısa videoların kolayca yüz binlerce kişiye ulaştığını düşünürsek o kişiler arasından da bu tarz ekstra bağışlar da alınabilir. Bence yerinde ve güzel bir özellik olacak. Şimdi tabii tüm bu para kazanma özelliklerini kullanabilmeniz için YouTube İş Ortağı programına katılmanız gerekiyordu ve katılmak için de bazı şartlar vardı. O şartlarda da değişiklikler var arkadaşlar. Bu da çok önemli bir yenilik. Eskiden neydi? YouTube'da para kazanmak istiyorsak 1000 abone ve son 12 ay içerisinde 4000 saat izlenme süresini aşmamız gerekiyordu. Ek olarak bu 4000 saat süresi Shorts videolardan gelen izlenmeyi kapsamıyordu. Sadece yatay olan standart videolardan gelen izlenmeyi kapsıyordu. 2023 yılından itibaren artık son 90 gün içinde 1000 aboneyi aşan ve kısa videoların izlenme sayısı 10 milyonu geçen içerik üreticileri de YouTube İş Ortağı programına başvurabilecek. 10 milyon izlenme size ilk etapta yüksek olarak geliyor olabilir ama kısa videolar için bence ulaşılamayacak sayılar değil. Eskiden olduğu gibi 1000 abone ve 4000 saat kuralı da aynı şekilde devam ediyor. Kısacası YouTube para kazanma eşiğine kısa video üretenler için de ikinci bir alternatif sunmuş oldu. Şimdi burada bir anti parantez açmak istiyorum. YouTube Partner programına Yeni para kazanma programına kabul edilebilmeniz için özgün içerikler üretmelisiniz arkadaşlar. Başkalarının TikTok'tan veya Instagram'dan ürettiği içerikleri alarak burada paylaşırsanız bunlar özgün olmaz ve YouTube biraz önce söylediğim eşikleri geçseniz dahi size partner programına dahil etmeyebilir. O yüzden özgün içerikler üretmeyi ihmal etmeyin. YouTube'un reklam politikalarının aynısı YouTube Shorts için de geçerli olacak. Eğer daha önce zaten hali hazırda para kazanma eşiğini geçtiyseniz, yani para kazanmanız açıksa ekstra yapmanız gereken hiçbir şey yok. Yeni özelliğin devreye girmesiyle beraber Shorts'ta gösterilen reklamlardan otomatik olarak para kazanabileceksiniz. YouTube Shorts'a gelen bu iki yeni gelir modeli de Shorts içerik üretenler için harika haberler. Kısa videolar ilk çıktığından beri herkes bunu bekliyordu. YouTube artık şunu gösterdi. Ben sizin daha fazla kısa video üretmenizi istiyorum. Bir nevi buna teşvik etmek için de elimden geleni yapacağım dedi. Reklam gelirlerinin nasıl olacağını merakla bekliyorum. Ama benim öngörüm standart yatay videolarda olduğu gibi Shorts videolardaki reklam kazancının o kadar yüksek olacağını düşünmüyorum. Örnek vermek gerekirse normal videolarda 1000 gösterim başına 10 lira kazanıyorsak bu tutar Shorts videolarda geçerli olmayacaktır. Muhtemelen daha düşük seviyelerde olur. Fakat kısa videoların şöyle bir avantajı var ki çok kolay bir şekilde yüksek izlenme sayılarına ulaşabiliyorsunuz. Bu yüksek izlenmede kazançları pozitif anlamda etkileyecektir. Şimdi benim kafamda şu soru işareti var. Tamam, YouTube böyle kısa videolar üretmek için bizleri, insanları, içerik üreticilerini teşvik edip duruyor. Fakat ileride ne olacak? Kısa video akımı daha da artıp uzun yatay videolara olan ilgi düşmeye devam edecek mi? Bu biraz kafamı kurcalıyor açıkçası. Çünkü sosyal medyada içerik tüketenler kısa ve kolay tüketilebilir şeylere alıştı. Artık uzun video izlemek pek istemiyorlar. Bu yeni para kazanma teşvikiyle beraber içerik üreticileri daha fazla kısa video üretmeye başladıklarında neler olacak hepimiz göreceğiz. Sizler de fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmından yazın arkadaşlar. Bu içeriklerin devam edebilmesi adına kanalıma abone olmanızı ve videonun daha fazla insana ulaşması için beğenmeyi unutmayın lütfen. Aynı zamanda videoyu paylaşabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.